Yılın Teknik Direktörü ödülünü almak üzere Sayın Vincenzo Montella'yı, ödülü vermek üzere Mütevelli Heyet Başkanımız Sayın Bekir Okan'ın teşriflerini arz ederim.
Grandi cose, mi auguro che possa continuare con la stessa intensità e con la stessa passione anche, anche in futuro. Grazie ancora per questo meraviglioso premio. E teşekkürler.
Sırada yılın futbolcusu ödülümüz var efendim. Milli takım kaptanımız Hakan Çalhanoğlu İtalya'da olduğu için aramıza katılamadı. Ancak bize bir video gönderdi. Şimdi onu izliyoruz.
Hepinizi İtalya'dan sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Beni yılın futbolcusu ödülüne layık gören Okan Üniversitesi'nin değerli öğrencilerine, akademisyenlerine ve çalışanlara sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Başta A Milli Takım Teknik Direktörümüz Vincenzo Montella olmak üzere ödül alan diğer tüm kişilere tebrik ediyorum. Okan Üniversitesi ailesine şükranlarımı sunuyorum.